Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese merhabalar. Bugün ATAÖF'ün 2024-2025 Güz Ara Sınav Arapça 1 çıkmış sorularını çözeceğiz inşallah. Birinci sorudan başlıyoruz. Çözmeye başlamadan önce şunu söylemem lazım ki videodan önce şöyle kısaca bir göz attım. Gördüğüm kadarıyla ATAÖF ile Anadolu Üniversitesi AÖF Arapça soruları seçtikleri konular bakımından birbirinden çok farklı arkadaşlar. Dolayısıyla her üniversite kendi çıkmış sorularını özellikle daha dikkatli çözerse daha faydalı olabileceğini düşünüyorum. Bununla beraber hem Anadolu'nun hem ATAÖF'ün sorularını çözmeniz, çözüm videolarını izlemeniz elbette size katkı sağlayacaktır. Aşağıdaki kelimelerin hangisinin telaffuzu yanlış yazılmıştır? Örneğin bu telaffuz sorularını Anadolu Üniversitesi'nin Açık Öğretim Fakültesi'nde göremiyoruz. Fakat ATAÖF böyle bir soru vermiş. Bakalım. K, sü, R demiş. K, sü, ra şeklinde. Arkadaşlar ra harfi Arapçada fethalı ve dammeli okunduğunda kalın okunur. Fakat kesralı okunduğunda ince okunur. Dolayısıyla K, sü, R şeklinde okunmaz. K, sü, ra şeklinde okunmalıdır. Dolayısıyla A şıkkı yanlıştır arkadaşlar. Yanlış yazılmıştır. Şu şekilde işaretleyelim. Diğerlerine hemen hızlıca göz atalım. Cüz'en doğru yazılmış. Validün doğrudur. Feten, da, ra, b. Bakın burada ra harfini kalın olarak yazmış zaten görebiliyorsunuz. İkinci sorudan devam edelim. Zamirlerle muzari fiiller eşleştirildiğinde o kadın yazıyor. O kadın yazıyor anlamını veren, ifade eden aşağıdakilerden hangisidir? Anlamını veren ifade aşağıdakilerden hangisidir? Bakın burada tekil bir kişiden bahsediyor. Zamirlerle ilgili şöyle bir kısa yol söylemiştik. Eğer zamirin sonu sakin mim ile bitiyorsa eril çoğula işaret eder. Hüm o erkekler, entüm siz erkekler şeklinde. Zamirin sonu şeddeli bir nun ile bitiyorsa o çoğul dişile işaret ediyordur. Mesela hünne o bayanlar, entünne siz bayanlar gibi. Zamirin sonu elif harfiyle bitiyorsa her zaman ikillere işaret ediyordur. Mesela hüma o ikisi, entüma o ikisi gibi. Şimdi bundan yola çıkarak sadece zamirlere bakarak devam edelim. Hüm, bakın sonu sakin mim ile bitiyor. Eril çoğula işaret eder. Bize tekil bir kadın lazım. A şıkkını eledik. B şıkkına bakıyoruz. Entüm demiş. Biraz önce söyledik. Sakin mim eril çoğula işaret eder. Bize kadın lazım. Tek bir kadın. B'yi de eledik. Hüma elif ile bitmiş. Elif ile bitenler ikile işaret eder dedik. Hünne şeddeli nun ile bitmiş. Çoğul kadınlara işaret eder dedik. Sadece elimize hiye tektübü kaldı. Aslında burada fiilleri de bilmemiz gerekiyor. Fakat fiilleri bilmiyorsak, sadece zamirlerle ilgili düzgün bir bilgimiz varsa bile bu soruyu doğru yapabileceğimizi de görmüş oluyoruz arkadaşlar. Üçüncü sorudan devam ediyoruz.
Şöyle işaretlemeye çalışayım. Evet, işaretlemeye çalışıyorum fakat işaret koyamıyorum maalesef. Evet, şöyle hiye tektübü şeklinde işaretimizi koyduk. O bayan yazıyor. Aşağıdaki harflerin dilimizdeki adları ve transkripsiyonu ses karşılıkları yani bilgilerden hangisi yanlıştır demiş. Bakın bu tür bir soruda Anadolu Üniversitesi'nin Açık Öğretim Fakültesi'nin çıkmış sorularına baktığımızda göremiyoruz arkadaşlar. Transkriptasyonla ilgili. Hemen hızlı bir şekilde inceleyelim. Yanlış olanı sormuş. Z kalın sesli. Arkadaşlar Z kalın sesli değildir zaten. Dolayısıyla direkt bunu işaretleyebiliriz. Kalın sesli ve peltek demiş. Halbuki Z harfi peltek değil, hem de kalın sesli de değildir. Dördüncü sorudan devam edelim hızlı bir şekilde. Aşağıdaki cümlelerden hangisi harfi cerden sonraki kelimenin irabı yanlış verilmiştir? Yanlıştır. Harfi cer. Harfi cerler kendisinden sonra gelen kelimeyi arkadaşlar mecrur yaparlar. Yani eğer tekil bir kelime ise son harfin harekesini kesre yaparlar. İkil bir kelime ise sondan bir önceki harfini y yaparlar. Cemi müzekker bir salimse yine sondan bir önceki harfini y yaparlar gibi. Hemen bakıyorum. Ketebtü yazdım. Risaleten mektup yazdım. Li harfi cerimiz burada. Sadiki demiş. Gördüğümüz kadarıyla herhangi bir problem yok zaten. Seezuruke seni ziyaret edeceğim. An bakın harfi cerimiz. Garibin gördüğünüz gibi ne yapmış? Mecrur yapmış. İşaretlemeye çalışıyorum. Doğru. Dolayısıyla doğru olanları şöyle eleyelim. Hamele el amilu işçi taşıdı. El hicarete taşı taşıdı. Ala bakın harfi ceri bulduk. Burada cümledeki diğer kelimelerin anlamını bilmeseniz bile sonuca ulaşabilirsiniz. Bakın ket fihi şuradaki hi zamir olduğu için dikkate almıyoruz. F harfinin harekesine bakıyorum. Gördüğünüz gibi kesra. Harfi cerden sonra kesra gelmiş. Doğru. Bunu da eledik. Bize yanlış olanı soruyordu. Elhamdü hamd lillahi. Şuradaki li harfi cer arkadaşlar. Lafzatullah'ın başındaki. Gördüğünüz gibi lafzatullah'ın sonu da ne olmuş? Mecrur olmuş. Dolayısıyla bu da doğru. Bunu da eledik. Hemen bakıyoruz E şıkkına. Vechüha onun yüzü K, buradaki K bizim harfi cerimiz benzetme edatıdır gibi anlam verir. Kel bedru demiş. Bakın harfi cerden sonra dammeli gelmiş. Mümkün değil. Dolayısıyla doğru şıkkımız E şıkkıdır diyoruz. Şöyle işaretlemeye çalışalım. Cümlesinde boş bırakılan yere aşağıdakilerin hangisi gelmelidir? Aşağıdaki şıklara baktığımızda hepsinin kerume kelimesinden, fiilinden türemiş bir sıfat olduğunu görüyoruz. Yani cömertlik sıfatı, kerim kelimesini soruyor.
Boşluğa hangisi uygun olarak gelecek? Üstazüna bizim hocamız racülün bir adamdır. Nasıl bir adamdır? Cömert bir adamdır dememizi istiyor aslında bizden. Bakın burada tamamen sıfatla ilgili bir soru var. Anadolu Üniversitesi'ndeki sorulara baktığınızda doğrudan sıfatı soran soruları görmüyorsunuz. Sıfatla alakalı benzer, dolaylı olarak belki sıfatı koklatan konulara değinebilir. Fakat doğrudan sıfatı sorduğunu ben görmedim ara sınavlarda. Arkadaşlar sıfatta şuna dikkat ediyoruz. Sıfat mevsufuna, yani sıfatlandırdığı şeye, burada mevsufumuz racül oluyor. Çünkü gelecek sıfat onu sıfatlandıracak. Dört konuda uymak zorundadır. Birincisi marifelik, nekrelik. Yani bakın racül başına elif lam almamış. Nekre bir kelime. Dolayısıyla buraya gelecek kerim kelimesi de nekre olacak. Bütün şıklardakiler zaten nekre. Demek ki bu uyumdan bir şey çıkartamam. İkincisi sayı yönünden uyuması gerekir. Bakın racül tekil bir kelime. Buraya gelecek kelimenin de tekil olması lazım. Hemen bakıyorum, tekil olmayanları eleyelim. D şıkkını eledim. Kiram kelimesi de çoğuldur. Bunu da eledik. Geriye kerimen, kerimetün, kerimun kaldı. Üçüncüsü cinsiyet yönünden uymalıdır. Bakın ne dedik? Birincisi marifelik, nekrelik. İkincisi sayı yönünden. Üçüncüsü cinsiyet yönünden. Racül kelimesi müzekker. Gördüğünüz gibi herhangi bir müenneslik alameti yok. Müenneslik alametimiz neydi birisi? Şu kelime sondaki yuvarlak T. Dolayısıyla buraya gelecek sıfatın da müzekker olması lazım. C şıkkı müennes olduğu için onu da eledim. Dördüncü uyuma bakıyorum. Dördüncü uyum irab bakımından uyumdur. Yani racülün kelimesi merfuysa buraya gelecek de merfu olacak. Racül kelimesinin son harfinin damme ile merfu olduğunu görüyorum. Ama burada E şıkkında fetha ile geldiğini görüyorum. Bunu da eledik. Tek şıkkımız, doğru şıkkımız A'dır. Bu irab alametleri merfuluk, mansupluk, mecrurluk ile ilgili bu videoyu paylaşacağımda açıklama kısmında linkini bırakacağım. İrab alametleri ilgili kısa bir videomuz var. Oraya bakarak bilgi alabilirsiniz arkadaşlar. Aşağıdaki harflerin hangisi şemsi harflerden biri değildir? Bakın böyle bir soru çeşidiyle Anadolu Üniversitesi'nin sınavlarında şimdiye kadar hiç karşılaşmadık. Şemsi harfler dediğimiz arkadaşlar aslında şöylece tarif edelim. Kelimelerin başına el takısı geliyor. Bu elif lam takısı geldiğinde kimi zaman biz lam harfini okuyoruz. Kimi zaman okumadan direkt bir sonraki harfe geçiyoruz. Kur'an okuduğumuz için bunu daha iyi bilebiliriz aslında. Mesela seyfün, seyfün kelimesi kılıç demek. Şöyle yazmaya çalışıyorum bakın. Seyf. Bunun başına ben elif lam getirdiğimde nasıl okuyorum bunu ben? Lama tutturmadan es-seyfu şeklinde okuyorum. Es-seyfu oluyor. Ama kalem kelimesi, mesela şöyle kalem yazmaya çalışayım. Mouse'la yazmaya çalışınca biraz yamuk çıkıyor arkadaşlar. Kalem kelimesi.
Buna elif lam getirdiğimde nasıl okuyorum? El kalemu diye okuyorum. Bakın lamı burada okudum. Yukarıda okumadım. İşte lamı okumadığımız harflere şemsi harfler diyoruz. Lamı okuduklarımıza kameri harfler diyoruz. Şimdi baktığımız zaman mesela nun harfini düşünelim. Nun harfiyle ilgili mesela en nunu diyoruz değil mi? Mesela en nezru şeklinde okuyoruz. Dolayısıyla şemsi bir harf. Bunu geçtik. Lam harfi de şemsidir. Bunlarla ilgili kelime bulup deneyebilirsiniz. Ş harfi de şemsidir. Zaten adı üstünde Ş, şemsi. Mesela el şemsü demiyoruz. Eş şemsü diyoruz. Sin harfinin zaten şemsi olduğunu burada örnekte gösterdik. Bunu da geçtik. F harfimiz kameri bir harftir. Mesela Kur'an-ı Kerim'den herkesin bildiği bir sureden örnek verecek olursak Kul e'udhu bi rabbil felak diyoruz. Bakın bi rabbi felak diye F'ye tutturmuyoruz. Lam'ı okuyoruz. Bi rabbil felak şeklinde. Dolayısıyla E şıkkı doğru şıktır. Aşağıdaki fiil cümlesi, Arapça fiil cümlesi hakkında aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Bakın fiil cümlesini Anadolu Üniversitesi de anlatıyor. Fakat bu şekilde bir bilgi sorusu sormuyor. Genellikle pratik sorular soruyor. Size bir cümle veriyor. O cümle içerisinde buraya hangi fiil gelir diyor. Boşluğu hangisi uygun doldurur gibi sorular soruyor. Burada biraz daha mesela ÖSYM tarzında da diyebileceğimiz bilgi soruları sormuş direkt. Bakalım fiil cümlesinde fiil daima cümlenin başında yer alır. Fail ise genellikle fiilden hemen sonra gelir. Doğru bir bilgidir arkadaşlar. Fiil cümlesinde ilk kelime isim de olabilir. Bakın bu direkt yanlış arkadaşlar. Çünkü bir cümle isimle başlıyorsa isim cümlesi, fiille başlıyorsa fiil cümlesidir. Burada ne demiş? Fiil cümlesinde ilk kelime isim de olabilir. İlk kelime isim olduğu anda artık biz ona fiil cümlesi diyemeyiz. Dolayısıyla doğru şıkkımız B şıkkıdır diyoruz. Diğer şıklarda yine okuyup bakın soru çözerken, geçmiş sorular çözerken şuna dikkat edin. Doğru soruyu mesela burada demiş ki hangisi yanlıştır? Bu ne demek? Bu şıklardan birisi yanlış. Ben yanlışı tespit ettim. B şık. Bakın burada A, C, D ve E şıkların hepsinde siz doğru birer bilgi de görmüş oluyorsunuz. Bu bilgilerin doğru olduğunu öğrendiğinizde ileride sınavda başka bir soruda bu bilgilerle karşılaştığınızda bunları bilmemezlikten gelmezsiniz. Bunları görmüş olduğunuz için artık öğrenerek cevap verirsiniz. Ama siz sadece burada yanlış olana odaklanırsanız burada 4 tane doğruyu es geçmiş olursunuz. Dolayısıyla buradaki doğruları öğrenin arkadaşlar. Bunları videoyu durdurup ekrandan bakarak okuyabilirsiniz. Aşağıdakilerden hangisi mansup munfasıl zamirdir? Mesela mansup munfasıl zamirlerin de sorulduğunu görmedim ben Anadolu Üniversitesi'nde. Merfu munfasıl zamirleri soruyor fakat mansup görmemiştim. Munfasıl zamirler iki çeşittir arkadaşlar. Munfasıl zamir dediğimiz şey ayrık zamirdir. Birisi bildiğimiz hüve hümâ hüm, hiye hümâ hünne, ente entüma entüm diye saydığımız zamirlerdir. Bir de eğer zamirin başında iyya ifadesi varsa, şu şekilde yazmaya çalışıyorum.
İyya ifadesi varsa o mansup munfasıl zamirdir. Mansup munfasıllar hep iyya ekiyle gelir. Bakın zaten baktığınızda hünne, hüma, hüve, ente bunların genellikle aynı olduğunu görüyorsunuz. Burada iyyake diye bir şey vermiş. Farklı olduğunu görüyoruz. Mansup munfasıl zamirdir diyoruz. İyya eki ile başladığı için. Aşağıdakilerden hangisi sıfat tamlamasıdır? Bakın sıfat tamlaması ile ilgili ikinci bir soru geldi arkadaşlar. Daha önce benzerini görmemiştik. Ceridetül üstad. Şimdi sıfat tamlamasında sorudaki şıkları okumadan önce biraz önce söylemiştim. Dört şeye dikkat ediyoruz. Sıfat ile sıfatlandırdığı şey arasında dört uyum olması lazım. Marifelik, nekralık. Ya ikisi de marife olacak ya ikisi de nekre olacak. Müzekkerlik, müenneslik. Ya ikisi de müzekker ya ikisi de müennes olacak. Sayı bakımından ya ikisi de tekil ya ikisi de ikil ya ikisi de üçül olacak. Ve irab bakımından bu da genellikle son harekeyle anlaşılır. Bakın ceridetül üstaz. Nekre olarak gelmiş, elif lam yok. Burada elif lam var. Dolayısıyla hareke olarak da farklı olduğunu görüyoruz. Burası dammeli, burası kesralı. Sıfat tamlaması değil, bu bir isim tamlaması. Eledik. Kitabu Ahmed'e. Bakın son harekelere bakıyorum. Damme, fetha. Eledik. Müdirul medraseti. Midrase şeklinde yazmışlar. Yanlış yazılmış. Medraseti olacak. Müdiru dammeli. Burası kesralı. Eledik. Racülün kaviyyün. İkisi de dammeli. Dolayısıyla bu şık olabilir diyoruz. Dursun. Bakalım diğerine. Miftahul beyti. Bakın dammeli, kesralı eledik. Şimdi sıfat tamlamasında 4 uyum arıyoruz demiştik. Burası hareke bakımından uyudu ama bakalım diğer konularda uyuyor mu? Bakın racülün nekre bir kelime, kaviyyün nekre bir kelime. Racülün tekil bir kelime, kaviyyün tekil bir kelime. Racülün müzekker bir kelime, kaviyyün müzekker bir kelime. İkisinin de irabı aynı. Dört konuda uydu. Demek ki bu bir sıfat tamlamasıdır diyoruz. Keyfel cevvu demiş. İsim cümlesinin Türkçe karşılığı aşağıdakilerden hangisidir? Cümle tercümesi sormuş arkadaşlar. Keyfe nasıldır diye bir soru. Bütün şıklarda nasıldır demiş. Hemen bakıyoruz. Cevvü hava demektir arkadaşlar. Burada kilit kelimelerden birisi. Fi fasli şitai. Kış mevsiminde. Şita kış demektir arkadaşlar. Fasılda mevsim demek. Bahar mevsiminde hava nasıldır? Eledik. Kış mevsiminde hava nasıldır? Doğru şıkkımız. Kış mevsiminde ortam nasıldır demiş. Ortamla bizim bir işimiz yok. Havayı sormuş. Yaz mevsimi, güz mevsimi. Aslında burada kilit kelimelerden birisinin şita kelimesi olduğunu görüyoruz. Burada bahar, yaz, güz, kış demiş. Hepsini eledik. Bu tür sorularda arkadaşlar bakın. Bütün şıklarda başka mevsimler vermiş ama kışı iki kere vermiş. Bu ne demek genelde? Yani şık bu ikisinden birisi demek. Kışı bildin, bir de devamında bir kelimeyi daha bilirsen doğru sorunun doğru cevabını bileceksin demektir arkadaşlar. Dolayısıyla bununla ilgili mesela soruyla ilgili hiçbir şey bilmiyorsunuz. Baktınız kelimeler bahar tek var, yaz tek var, güz tek var, kış iki tane gelmiş. Yani doğru şıkkın bunlardan biri olma ihtimali daha yüksektir. Genel sınav mantığında bu şekilde olur. Farklı olabilir mi? Farklı da olabilir. Ben sadece kendi tecrübelerimi paylaşmak istedim.
Aşağıdaki ifadelerden hangisinde isim tamlaması kurulumu yanlıştır? İsim tamlamasında iki ögemiz olur arkadaşlar. Bunlardan birine muzaf, diğerine muzafın ileyh deriz. Şurada muzafa M harfi koyayım. İleyh, muzafın ileyhine de İ harfi koyayım. Bunların bir takım özellikleri olur. En önemlisi muzaf başına elif lam takısı almaz. Elif lam almaz. Şöyle işaretliyoruz. Sonuna da tenvin almaz arkadaşlar. Tenvin olmayacak. Başında elif lam, sonunda tenvin yok. Ve muzafın ileyh sonu her zaman mecrur olur. Tekil bir kelime ise işte kesre olur arkadaşlar. Buraya iki tane kesre koymuş oldum dikkat çekeyim diye. Tenvin değil yani. Tenvin de olabilir ama her zaman tenvin olmak zorunda değil. İşte çoğul bir kelime ise cemi müzekker salim ise örneğin işte y harfiyle mecrur olur. İkil bir kelime ise y harfiyle mecrur olur gibi. Demek ki neymiş? Muzaf elif lam almaz, tenvin almaz, muzafın ileyh mecrur olur. Hemen bakıyoruz. Kurulum yanlıştır demiş. İlk baş muzaflara bakalım arkadaşlar. Bakın elif lam almamış, tenvin almamış olabilir. Elif lam almamış, tenvin almamış olabilir. İlkleri muzaf demiştik. Şunlar bizim muzafımız. Buradaki muzaf bu. Elif lam almamış, tenvin almamış olabilir. Bunlar doğru olanlar bak. Doğru olduğunu düşünüyoruz. Elif lam almış, tenvini zaten görmüyoruz. Dolayısıyla buna bir eksi koyuyorum. Bakın elif lam almamış, tenvin almamış. Bu da olabilir. Burada zaten direkt muzafın yanlış olarak geldiğini görüyoruz. Bakın elif lam almış. Tenvin artık alsa almasa benim için çok önemli değil. Muzaf olan kelime elif lam almayacak dedik. Bize de yanlış olanı soruyordu. Yanlış olanı bulduk. D şıkkı doğrudur diyoruz. 12. soru cümlesindeki B harfi cerinin cümleye kattığı anlam hangisidir? Yani mesela Anadolu Üniversitesi hangi harfi cerin geleceğini sorabilir. Genellikle öyle yapıyor. Boş bırakıp hangi harfi cerin geleceğini soruyor. Fakat harfi cerlerin cümleye kattıkları anlamlar hakkında detaylı bilgi vermiyor. Mesela B harfinin ile anlamına geldiğini, Türkçe'ye genellikle ile şeklinde çevrildiğini söylüyor. Bunu öğretiyor öğrenciye. Genellikle sorularda da bunun üzerinden soru soruyor. Fakat fark ediyoruz ki Atatürk Üniversitesi, ATAAÖF yani, burada B harfi cerinin diğer anlamlarını da anlatmış ki hangi harfi cer olarak burada hangi anlamda kullanıldığını soruyor. Bakın ene sa'idun, ben mutluyum. Biliqaik, seninle tanıştığıma mutluyum, memnunum demek arkadaşlar. Burada bir ne anlamı katmış? Seninle tanıştığıma memnunum. Yani seninle tanıştığım için memnunum demektir. Dolayısıyla B şıkkı doğrudur diyoruz. Bu anlamda harfi cerin farklı anlamlara gelmesi üzerine düşündüğümüzde bu daha zor bir soru diyebiliriz yani. Evet, 13. sorudan devam ediyoruz. Aşağıdakilerden hangisi var anlamını taşıyan bir isim cümlesidir? Yine Anadolu Üniversitesi'nde karşılaşmadığımız soru tiplerinden birisi. Şunu unutmayın, isim cümlesinde eğer cümle harfi cerle başlıyorsa, hatta özellikle fi, li ve ala harfi cerleriyle başlıyorsa var anlamı katar arkadaşlar. Dolayısıyla ben burada A şıkkını, B şıkkını, C şıkkını, E şıkkını eliyorum. Bakın burada gördük.
Bunun bir fiil cümlesi olduğunu görüyorum. Bakın fiil ile başlamış. Devamında herhangi bir fiil de yok. Dolayısıyla direkt ben buna bir isim cümlesi diyebilirim. İsim cümlesi fi harfi ceriyle başlamış. Ne demiştik? İsim cümlesi fi, ala ve li harfi cerleriyle başladığında genellikle var anlamı katar demiştik. D şıkkımız doğru. 14. Ne zaman anlamındaki soru edatı. Basit bir soru. Soru edatlarının anlamlarını bilmemiz gerekiyor tabii ki. Ne zaman demek? Meta demek. Limaza niçin demek. Ma ne demek. Men kim demek. Eyyü hangisi demek. 15. Öğretmen yalnız bana öğüt verdi. Bakın bu tür bir soru şekli de yok arkadaşlar. Cümlesinin Arapça karşılığı aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar burada fark ettiyseniz yalnız bana diye cümledeki öğüt verme durumunu, öğretmenin öğüt verme durumunu cümleyi kuran kişi kendisine hasretmiş, kendisine özel kılmış. Öğretmen yalnız bana öğüt verdi, başkasına değil. Burada bu cümleyi incelediğimizde öğüt veren kimse öğretmen. Öznemiz bu. Öğüt vermek bizim fiilimiz. Ben ise burada neyim? Cümlede nesneyim. Yani Arapça ifadesiyle mef'ulüm. Mef'uller her zaman mansuptur. Şimdi burada Arapçada bir şeyi özelleştirmek için öne almak, takdim etmek, olması gereken yerden daha önce söylemek gibi bir yol izlenir arkadaşlar. Normalde mef'ul fiilden, failden sonra gelir. Fakat burada fark ettiyseniz yalnız bana dediği için, böyle kendini öne çıkardığı için, öğüt vermeyi kendisine tahsis ettiği için ben bu mef'ulü öne alacağım. Ben y zamiridir. Fakat öne aldığım için bunun mansup bir konumda olduğunu da söylemiştik. Mansup, munfasıl bir zamir olması lazım. Dolayısıyla baktığımız zaman burada İyyaye, iyyaküm, iyyake, iyyaha, iyyana demiş. Bakın y harfini burada görüyoruz. İyya ekiyle beraber yalnız ben. Bu şekilde öne aldı arkadaşlar. Normalde öne gelmeyecekti. Niye öne aldı? Çünkü Arapçada yalnız bana öğüt ver diyebilmeniz için, öğüt vermeyi kendinize hasretmeniz için izleyebileceğiniz yollardan birisi kendinizi cümlenin bu şekilde önüne almaktır. İyyaye nasahal muallimu. Dolayısıyla doğru şıkkımız A şıkkıdır diyoruz. Bu konuyu yine kitabınızdan bakarsanız daha detaylı görebilirsiniz arkadaşlar. Yani bu şeyde aslında mesela hiç bilmediğinizi düşünün. Sadece mansup munfasıl zamirleri bilseniz yalnız bana demiş. Yalnız bana. Şuraya baktığımız zaman zamirlerin değiştiğini görüyoruz. Bakın iyyaye, iyyaküm, iyyake, iyyaha, iyyana. İşte küm siz demek, ke sen demek, ha o bayan demek, na biz demek. Sadece burada bakın y'nin beni ifade ettiğini görüyoruz. O şekilde de sorunun içinden çıkabiliriz. Aşağıdaki cümlelerden hangisinde işaret ismi yoktur? İşaret isimleri nedir arkadaşlar? Hâzâ, hâzâni, haulâi, hâzihi, haulâi, pardon, hâzihi, hâtâni, haulâi, zâlike, zânike, ulâike, tilke, tânike, ulâike, bir de hüna, hünalike de ismi işaretlerden sayılıyor. Bakın burada hüna var.
Dolayısıyla bunu eledik arkadaşlar. Yoktur demiş. Hel, mımi edatı. Hiye o demek biliyorsunuz. Mütezevvicetün. O evli midir? Hiye bir zamirdir arkadaşlar. İşaret ismi değildir. Dolayısıyla doğru şıkkımız B olacak. Bakın ülaike burada var, eledik. Haulai ismi işaret burada var, eledik. Eta'rifu hateyni, hatani, hateyni bunu da eledik. Dolayısıyla doğru şıkkımız B'dir diyoruz. Aşağıdaki cümlelerden hangisi tesniye müennes bir isim vardır? Bakın ismimiz bir tesniye olacak, iki müennes olacak. İsimler tesniye demek ikil demek. İkil kelimeler sonunda ya elif nun ya da ye nun ile gelir. Bu kesindir arkadaşlar. Başka bir ihtimali yok. Dolayısıyla ben ilk baş bana isimleri sormuş. Cümlelerden fiilleri bir çıkartalım. Bakın qara'tü bu benim fiilim. Buna bakmayacağım. Ra'eytü fiil. Üridü fiil. Hemen bakıyorum başka fiil. Şahedna fiil var. Şimdi bakalım harf var mı? Harfler varsa harfleri de çıkartalım. Bakın şurada bir harfi var. Onu da çıkarttım. Şimdi isimlere bakıyorum. Bakın y'nun ile bitmiş. Olabilir mi? Olabilir. Y'nun ile bitmiş. Olabilir mi? Olabilir. Bunu da artı koyuyorum. Y'nun ile bitmiş. Burası da olabilir. Şimdi şuraya bakalım. Bakın y'nun elif nun ile bitmiş mi? Bitmemiş. Bu ismi de eledim. Y'nun elif nun var mı? Yok. Bu ismi de eledim. Y'nun elif nun var mı? Yok. Bunu da eledim. Demek ki burada hiç bakın bu isimlerden hiçbiri ikil bir yani tesniye bir isim değil başta. Müennesliğine geçmeden önce bunu görüyorum. Burada da y'nun var. Evet bu da ikil değil ama sonuçta y'nun var. Diyelim hadi buna daha artı koyduk diyelim. Zaten D şıkkında elif nun y'nun ile biten yani ikil olan hiçbir kelime görmedik. Müennesliğine geçmeden zaten şıkkımızın birini bulduk. Pardon burada ikil ve müennes bir isim vardır demiş. Dolayısıyla bunda yok. Bunu eledik arkadaşlar. D şıkkını eledik. Tekrar gidiyoruz. İlk baş yoktur gibi anladık. Dolayısıyla devam ediyorum. Vardır'ı sormuş. Şimdi burada ikil kelimeleri bulduk arkadaşlar. Olan ikil kelimeleri. Burada misafirine demiş. Evet y nun elif nun var arkadaşlar. Fakat şunu söyleyelim. Eğer buradaki y'den önceki harfin harekesi fethaysa kelime ikildir. Kesraysa kelime çoğuldur. Burada kesra olduğu için bunu da eledik. E şıkkımız da gitti. Şimdi bakıyoruz. Tesniye isimleri bulduk. Kitabeyni, müderriseyni, mimhateyni. Bize bir de müennes olması lazım bunun. Müennes. Müenneslik alameti kelime sonlarındaki t'ydi. Kitabeyni diyorum. Bakın y'nun ve elif y'nun'u attığımda geriye kitap kelimesi kalıyor. Kitap kelimesi müennes mi? Değil. Dolayısıyla A şıkkında eledim. Müderriseyni demiş. Y'nun ikillik alameti için getirdik dedik. Attığımızda müderris kelimesi sonunda T var mı? Yuvarlak T yok. Dolayısıyla bunu da eledik. Mimhateyni. Bakın y'nun'u attığımda mimhatün şeklinde kalıyor. Demek ki bu kelime müennes. Bir de y'nun alarak ikil olmuş. Dolayısıyla doğru şıkkımız C şıkkıdır diyoruz.
Raca'a döndü mazi fiilinin üçüncü şahıs eril çoğul kipi aşağıdakilerden hangisidir? Üçüncü şahıs eril çoğul. Raca'a fiilinin tekili raca'a. Üçüncü şahıs eril birinci kişi tekil. Raca'a diye sonuna elif eklerseniz iki kişi olur. Race'u diye sonunda vav ile söylerseniz üçüncü şahıs eril çoğula işaret eder arkadaşlar. Bunun için mazi fiilin çekimini bilmeniz yeterlidir. Sınava girmeden mazi muzari çekimlerini öğrenmenizi şiddetle tavsiye ederim. Oturduğunuz zaman 5-10 dakikada, hadi en fazla yarım saatte yapabileceğiniz şeyler bunlar. Bakın bu gibi sorular Anadolu Üniversitesi'nde de çıkabiliyor yani 18. soru gibi. Fiilinde bulunan vikaye nunu hakkında verilen aşağıdaki bilgilerden hangisi doğrudur? Bakın vikaye nunuyla ilgili Anadolu Üniversitesi'nin yaptığı sınavlarda şimdiye kadar hiçbir soruyla karşılaşmadım arkadaşlar. Birinci Arapça 1 vize sınavları için söylüyorum bunu. Bunun arkadaşlar fiilin son harfinin harekesini korumak için gelir. Konu detaylı olduğu için burada anlatmayacağım nasıl koruduğunu. Kitaptan buna bakabilirsiniz. Fakat genel amacı korumadır. Zaten vikaye kelime olarak korumak demektir arkadaşlar. Hemen bakıyorum. Fiilin mazi ve tekil olduğunu gösterir. Alakası yok. Fiilin mazi ve çoğul olduğunu gösterir. Alakası yok. Fiilin müzekker olduğunu gösterir. Değildir. Fiilin müennes olduğunu gösterir. Değildir. Fiilin sonunu esreden korumak için getirilir. Zaten söylemiştik. E şıkkı doğrudur. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde çoğul cemi bir isim yoktur? Cemi isimler kaç taneydi? Cemi müzekker salim, cemi müennes salim ve kırık çoğullar. Kırık çoğulları ezbere bilmeniz gerekiyor. Onda yapabileceğimiz bir şey yok. Cemi müzekker salimler ya sonunda vav'nun ya da y'nin olacak. Cemi müennes salimler sonunda elif ve açık t olacak arkadaşlar. Hangisinde yoktur demiş. Bakın B şıkkına baktığınızda fellahun şeklinde vav'nunu zaten görüyorsunuz. B'yi eledik. Hâzâni kitabani demiş. Bakın elif nunun ikillik alameti olduğunu söylemiştim arkadaşlar. Hem hâzâni hem kitabani. İkisinde de elif nun var. Bu bize ne gösteriyor? İki kelimede ikil. Hem hâzâni hem kitabani. Dolayısıyla bu cümlede herhangi çoğul bir isim olmadığına hemen kanaat getirebiliriz. Niçin? Çünkü hem hâzâni hem kitabani ikil bir kelimedir. Elif nun ikillik alameti demiştik. Dolayısıyla C şıkkı doğru. Diğerlerine bakalım. Bakın el mümerrizat elif t şeklinde gelmiş. Bunu da eledik. Yestakbilu el muvazzafune. Bakın vav'nun ile gelmiş. Bunu da eledik. A şıkkına bakıyorum. El evlad veled kelimesinin kırık çoğuludur. Bunu da eledik. Diyelim ki çoğulları bilmiyorsunuz. Eğer ikilleri iyi biliyorsanız, bir kelimenin elif nun ve ye nun ile ikili yapıldığını biliyorsanız bakın bu soruyu yaparsınız arkadaşlar. Çünkü C şıkkında hadani kitabani ikisinin de elif nun ile geldiğini, dolayısıyla ikisinin de ikili olduğunu anlamış oluyorsunuz. Bu şıkta yani C şıkkında çoğul bir isim olmadığını görmüş oluyorsunuz. Doğru şıkkımız C şıkkıdır dedik. Her taraf karaladığımız için çok belli olmadı.
Şöyle yapalım. C şıkkıdır diye işaretleyelim. Evet, sorularımız bitti arkadaşlar. Önümüzdeki sınavlarda herkese başarılar dilerim. Görüşmek üzere ve selamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.